Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan özel yepyeni paylaşımlarla geldi arkadaşlar. Başarılı ve güzel oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını, en güzel karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.